Hepinize merhaba arkadaşlar, Bilgiler Dünyası'na hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlere bir periskop yapmıştım. Ve videonun sonunda dediğim gibi bir mengele yani tutucu yapacağım dedim. Ve yaptım da arkadaşlar. Bunun için iki tane kare tahta, birine delik açın. Bir adet uzun dikdörtgen tahta, 4 adet uzun ve bir adet kalın ve biraz daha uzun olan bir vida. Son olarak da tornavida. Evet. Ben daha önce vidalarla delik açmıştım. Şimdi videoda delik açmaya kalksam ki video çok uzun olur. Bu yüzden önceden açmıştım. Ve mengelimizi yapmaya başlayalım. İlk olarak açtığım delikten uzun vidamızı geçireceğim. Ve daha sonra açtığım 4 adet deliğin içine vidalarımı yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, dördünü de yerleştirdim. Şimdi tahtalara önceden açmış olduğum vidaları vida yerlerinin üstüne yerleştiriyorum. Ve daha sonra bunları da sıkıştırmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, mengelemi tamamladım. Ayak olarak da az bir şeycik bıraktım. Şimdi size göstereyim. Evet, burayı yapmamın nedeni motorları veya kartları rahatça tutabilmesi. Bu kısmına isterseniz bantlayın veya isterseniz başka bir şey yerleştirin. Ama benimki kolay döndüğü için öyle bir şeye ihtiyaç duymadım. Böyle sıkıştıracağım şimdi. Bu arada ben makine mühendisliği okuyorum. Okulumda bunlardan böyle bir sürü var. Biz böyle metalleri sıkıştırıp onların üstüne Şekilleri işliyoruz. Evet. Aynı bu şekil. Kabloları, bağlantıları hepsini rahatça yapabiliyorum. Veya kaynak işlerimi rahatça bununla tamamlayabiliyorum. Siz de kendinize eğer siz de böyle projeler yapıyorsanız, motorla ilgili, kartla ilgili projeler yapıyorsanız ve mengele alacak paranız yoksa benim gibi kendinize tahtadan bir mengele yapabilirsiniz. Benim şu anda kaynak makinem olmadığı için orada gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videomda sizlere bir pusula yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Teknolojiyle kalın.